Neden boş bu kutu? Broş nerede?
Bulamıyorum.
Ne demek bulamıyorum?
Ya daha sabah buradaydı eminim.
Her nereye sakladıysan alıp getireceksin. Anladın mı beni? Acele et. Aşağıda bekliyorum.
Yok yok yok. Nereye gitti ya? Nerede bu broş?
Buldun mu? Tabii. Olmayan şeyi nasıl bulacaksın ki?
Ya kutudaydı yemin ederim.
Bu halin ne böyle? O yaptı değil mi? Daha fazla oyun oynamana izin vermeyeceğim.
Ne yapıyorsun ya, bırak.
Yürü. Daha önce de uyarmıştım seni. Yürü. Sana yürü dedim.
Biri mi çıktı?
Bırak beni, ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz? Bırakır mısın? Büyük bir hata yapıyorsun, yemin ederim broşu ben almadım.
Bin şu arabaya.
Allah Allah. Üf, gene ne var? Alo. Efendim canım. Şimdi müsait değilim. Sonra arayayım mı ben seni? Tamam. Hadi bay bay.
Şimdi söyle, o broş nerede? Konuşsana. Böyle susarak kurtulamazsın. O broş bu gece bulunacak.
Ben de değil diyorum.
İkimiz de o broşun sevgilinde olduğunu biliyoruz. Evini tarif et.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ya yemin ederim. İnan bana.
Sana inanmak mı? Hı? Demek bilmiyorsun öyle mi? Peki.
Nereye götürüyorsun beni?